Merhaba arkadaşlar. Bugün lezzetli mi lezzetli bir tatlı tarifiyle karşınızdayız. Kremalı lokum tatlısı. Malzemeler çok az, tarif çok pratik ve oldukça lezzetli. bir su bardağı sütümüz bulunuyor. bir su bardağı un, artı bir yemek kaşığı un, bir su bardağı toz şekerimiz, bir paket krem şanti. Paketin arkasında yazdığı gibi sütle krem şantiyi hazırlıyoruz. Hindistan cevizimiz bulunuyor ve yanı sıra da e, ceviz içi, ufalanmış ceviz içimiz bulunuyor. Bir tencereye ilk olarak sütümüzü ekliyoruz arkadaşlar. Tamamını döküyoruz tenceremizin içine. Ve diğer malzemeleri eklemeye başlıyoruz. Unumuz vardı. bir su bardağı artı bir yemek kaşığı. Toz şekerimiz bulunuyor. Onu da ekliyoruz. Ve lokum tatlımızın muhallebisini hazırlamaya başlıyoruz. Şöyle güzelce bir karıştıralım, topaklanmasın. Ocağa alıyoruz ve karıştırarak güzel bir şekilde topaklanmadan muhallebi kıvamına gelmesini sağlıyoruz. Şu anda kıvama geldi arkadaşlar. Hazır. Şimdi tatlımızın diğer yapım aşamalarına geçiyoruz. İlk olarak düz bir tepsiye, bu bir fırın tepsisi olursa daha güzel olur sarma açısından. Ee, Hindistan cevizimizi bolca en alt tabakaya seriyoruz. Her yere eşit bir şekilde bolca serptikten sonra Hindistan cevizimizi, şimdi daha önceden hazırlamış olduğumuz muhallebimizi üzerine dikkatlice dökeceğiz arkadaşlar. Muhallebimiz katılaşmadan, yani çok soğutmadan, ılıtmadan bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ki rahat bir şekilde dümdüz bir zemin oluşsun. Bütün muhallebimizi düzgünce döktük. Bir spatula yardımıyla şöyle bir düzeltiyoruz.
Ve soğuması üzere dolaba, buzdolabına koyuyoruz arkadaşlar. Evet, yeterince soğuyan muhallebimizi dolaptan çıkardık. Önceden hazırlamış olduğumuz krem şantiyi yine her tarafa güzel bir şekilde spatula yardımıyla yayarak düzelteceğiz arkadaşlar. Ekleyeceğiz muhallebinin üzerine. Birbirine karışmasın diye öncelikle, e, muhallebili tabanı dolapta bekletmeniz önemli. Şimdi spatula yardımıyla düzelteceğiz arkadaşlar. Tam bir misafir tatlısı denilebilir. Ailenize, sevdiklerinize severek yapacağınız bir tarif olacaktır. Mutlaka denemenizi isteriz. Evet, güzelce düzelttik. Ve şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Bir bıçak yardımıyla şeritler halinde katlayacağımız şekilde görmüş olduğunuz kesiklere göre kestik uzunlamasına. Ve ceviz içimiz bulunuyordu. Bunu da tüm tatlının üzerine serpiştiriyoruz. Şimdi dikdörtgen parçalar çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle bir de enlemesine de kesiyoruz ve lokum tatlımızı saracağız. Servis tabağına alacağız. Bu kadar basit bir tarif ama inanılmaz lezzetli. Evet, bir spatula yardımıyla yine bunu bu şekilde yaparsanız daha kolay çevirirsiniz. Zaten alt kısım soğumuş olduğu için kalıplaşmıştı. Sarmak kolay olacak. Dikkatlice sarıyoruz. Ve servis tabağımıza da alalım. Tatlımız servise hazır. Üzerini damla çikolatalarla süsledik. Deneyen herkes çok beğendi. Lütfen siz de denedikten sonra yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Ee, ayrıca, e, kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Böylelikle yeni tariflerde buluşma imkanımız olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.